Evet kardeşlerim, bu dersimizde namazla alakalı bir konuyu işleyeceğiz. Son derece önemli çünkü bilmeyerek namazımızın olmama durumu söz konusu. Öncelikle namaz kılan kardeşlerim için dua ediyorum. Ya Rabbi diyorum, bütün namazlarımızı gereği üzere kılmaya hepimizi muvaffak eyle. Namaz kılmayanlara gelince ölmeden önce tevbe edip beş vakit namaza en kısa zamanda başlamalarını da nasip eyle diye dua ediyorum. Hemen dersimize başlayalım. Şimdi şunu bilelim. Bizim namazlarımız ya 2 rekattır, ya 3 rekattır, ya da 4 rekattır. Şunu bilmeliyiz. Bu 2 olsun, 3 veyahut da 4 rekatların şu son rekatları, bakın bu işaretlediğim son rekatlarında oturmak, yani burada ettehiyyatı okuyacak kadar oturmak farzdır buralarda. Dolayısıyla bunu terk edersek namazımız olmamış olur. Şimdi şu konuyu bu derste öğrenmiş olacağız. Unutarak bu son rekatlarda oturmadan unuttuk diyelim, ayağa kalktık. Eğer ayağa kalkarsak normalde oturmamız gerekirdi. Kalktık ayağa. Şimdi ayakta aklımıza gelirse şayet hemen tekrar geri dönüp oturmamız gerekiyor. Niye oturmamız gerekiyor? Çünkü oturmazsak o zaman ayaktayken okuyup da bir rekat daha kılarsak, yani şu 5. rekata kalkarsak, bunda da 4'e, bunda da 3'e kalkarsak bu namazımız bozulmuş olur. Niye? Çünkü bu oturuşları terk ettiğimiz için. Peki kalktık, ayağa kalktık. Ayağa kalktığımızda aklımıza geldi ki ben oturacaktım. Aklınıza geldiği zaman hemen geri dönüp oturmalısınız. Ve oturup normalde tahiyyatta okuduktan sonra ettehiyyatü sağ ve sağ selam verip sehiv secdesiyle bu hatamızı telafi edebiliriz. Ama yok, kalkar da tekrar söylüyorum, bir daha bir rekat daha kılarsak burada oturuş yapmadan o zaman namazımız olmamış olur. Tekrar kılmamız gerekir.